Yani başkan geliyor, kaldırıyor. Başkan geliyor.
Değerli basın mensupları, savunma sanayi sektörümüzün kıymetli temsilcileri, değerli Roketsan çalışanları ve yönetimi, kıymetli misafirler, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Türkiye'nin yükselen değeri savunma sanayimizin yeni bir projesinin tanıtımında yine beraberiz. Savunma sanayimiz sadece ürettiği platformlar değil, bu platformlara entegre edilecek muhtelif silah ve mühimmat sistemleriyle beraber bir bütün olarak olgunlaşarak, gelişerek ürünlerini sahaya vermeye devam ediyor. Tabii takdir edersiniz ki platformun kabiliyetleri bir parametre ve çok önemli. Ancak platformun üzerine konulacak vurucu sistemler ve önleyici sistemler de en az o kadar önemli. Biz görülmeden görmek, vurulmadan vurmak olarak tanımladığımız geleceğin muharebe sahasında çoklu sistemlerin muhtelif kabiliyetlere sahip silahlarla üstün gelebilmesi için yapılan çalışmaların çok değerli olduğuna inanıyoruz ve savunma sanayi şirketlerimiz bu konuda çalışmalarına devam ediyorlar. Bugün dünyada adından söz ettiren SİHA'larımız üzerindeki sistemlerle beraber, vurucu güçleriyle beraber bir anlam kazanıyor. Ve bunun çeşitlendirilmesi ve kabiliyetlerin artırılması tabii ki çok önemli. Tabii savunma sanayi konusunda konuşurken nereden nereye geldiğimizi sürekli hatırlamakta fayda var. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın koyduğu irade, savunma sanayinde dışarıya muhtaç olmadan kendi kaynaklarımızla kendimize yeter bir ülke olma iradesi ve hedefi aşama aşama gerçekleşmeye devam ediyor. <clears throat> Sadece 6 yıl öncesine falan gittiğimizde daha milli piyade tüfeğimizin kalifikasyonu yeni başlamış, elimizde hiçbir hava savunma sistemimiz yok ve akıllı mühimmat ve bombalarda Amerikan hükümetinin koyduğu engellemelerle karşılaşıyoruz. Sayın Büyükelçimizin o günlerde bana söylediği, ne olur müsteşarım beni şunlara muhtaç etmekten kurtarın dediği hassas Bombalarımız, güdüm kitlerimiz, lazerlisi, kanatlısı hepsi şu anda devrede, elimizde ve kullanıyoruz. Yani tabii ki bu devam eden bir irade ve süreç. İlk başlarda tohumları atılan ürünler yavaş yavaş sahaya gelmeye başlamıştı. Milgem devreye girmiş, daha birkaç gemimiz daha yokken birincisiyle hizmet verirken 3, 4, 5 şu anda devam ediyor. Çeşitli platformlardaki mühimmatlarımızın çok sayıda üretimi devam ediyor. Binlerce milli piyade tüfeğimiz ve çeşitli kabiliyetlerdeki tüfeklerimiz silahlı kuvvetlerimizin kullanımına verilmeye devam ediyor. Mamle, Mamce, Teber gibi mühimmatlarımız kullanılmaya devam ediyor. Akıllı füzelerimiz kullanılmaya devam ediyor. Bütün bu belki saymaktan yorulacağımız ürünlerin devreye alınması, ekilen tohumların meyve vermesi devam ediyor. Bir taraftan meyveleri toplayıp daha da olgunlaştırıp hizmete sunarken diğer taraftan da yeni meyvelerin tohumlarını atmaya devam ediyoruz. Çakır da aslında tohumdan çok filizlenmiş ve filizden çeşitli meyveler çıkartmaya çalıştığımız bir proje. Sadece 5 yıl öncesine kadar hava savunma sistemimiz yokken ne dedik? Korkut, Sungur, Hisar A, Hisar Artı, Hisar O artı geldi ve Siper Blok 0'da devrede yakında olacak. Siper'de Blok 1, Blok 2 olarak devam edeceğiz. Tabii şu anda Roketsan'dayız. Füze kabiliyetlerimize vurgu yapıyoruz. Atmaca'yı hepiniz duydunuz. Kabiliyetlerini biliyorsunuz. TRLG'mizin kabiliyetleri muharebe sahasında da kendisini gösterdi, kullanıldı. Çeşitli kabiliyetteki K füzelerimizin yine muharebede kendini ispatladığını gördük. Bora füzelerimiz aynı şekilde. Bir taraftan da uzaya doğru çalışmalarımız da devam ediyor. Tabii karadan karaya, karadan havaya ve denizdeki sistemlerde de devam ediyor. Geçenlerde yine Akya'mızın duyurusunu yaptık. Torpidolarda da dışarı muhtaç bir ülke olmaktan inşallah kurtuluyoruz ve bu alanda da deniz alanında da önemli atılımlar devam edecek. Tabii ki bu platformlara konacak sistemlerin hepsinde yine Roketsan gibi şirketlerimiz, SAGİ gibi kurumlarımız sürekli bu gelişimin bir parçası olmaya devam edecekler.